Sahip çıkacaklarına da buradan inanıyorum. Çünkü biz bugüne kadar onların verdiği desteklerle onlara
Yaklaşık bir yıl önce biliyorsunuz ki tarihte bin dokuz yüz yirmi beş yılında Cumhuriyet'in ilk yıllarında havacılıkla ilgili çok önemli çalışmalar yapılmıştı. Kayseri'de ilk uçak fabrikamız TOMTAŞ bin dokuz yüz yirmi beşte resmi işlemler yapılıp bin dokuz yüz yirmi altı yılında açılmıştı. Çok kısa bir süre sonra, çok kısa bir süre sonra tadı damağımızda kaldı diyeceğimiz bir süre zarfında bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bu fabrika kapatıldı. Bugün burada aslında Kayseri'nin içerisinde bir uhde kaldı. Yani bu havacılık e, serüveni hep konuşuldu, yazıldı, çizildi ama burada çok değerli Kayserili iş adamlarımız, çok değerli belediye başkanımız ve TUSAŞ'ın çok değerli yöneticileri, Asfaltımızın çok değerli yöneticileri, Erciyes Üniversitemizin değerli yöneticileri bir araya gelerek bu kaldığımız yerden tekrar başlama kararı aldık. Ben de TUSAŞ'ta üretimden sorumlu genel müdür yardımcısı olduğum için, yani üretimin içerisinde olduğum için, tabii burada gururla şunu da söylemek istiyorum. Türkiye'nin yüz yılının hayalini gerçekleştirdi ekibimiz. Kaan'ı, Hürjet'i ve Atak ikiyi başarılı bir şekilde üretmiş bir ekibin başı olmaktan da çok mutluluk duyuyorum. TOMTAŞ ne iş yapacak? Yani bunu herkes merak ediyor. İlk başlangıç noktamız havacılık yapısalları. Yani uçak parçası üreterek serüvenimize başlamış bulunuyoruz. Bu çok önemli bir başlangıç. Çünkü ilk uçakla ilgili çalışmalar üretimle başlıyor arkadaşlar. Yani Türkiye yüzyılında TOMTAŞ'ta uçak parçası üretilerek çalışmalarımız başladı. Önümüzdeki günlerde inşallah bu bir başlangıç olarak iki bin beş yılının başında ilk montaj faaliyetlerimiz, bazı parçalarımızın üretimi de burada gerçekleşecek. Tom, TOMTAŞ tesislerinde yapılacak. Ya bu ülkemiz için, milletimiz için çok önemli bir başlangıç.
Burada huzurlarınızda, çünkü Türkiye'nin geleceği üretimden geçiyor, Ar GE'den geçiyor, teknolojiden geçiyor. Sayın Bakanımız bahsetti. Ar GE çalışmaları çok önemli. Millileştirmenin anahtarı Ar GE olduğunu hepimiz yakinen biliyoruz. Bu, bu doğrultuda Kayseri halkımızın, sanayicilerimizin bu özverili katkılarından dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde inşallah bu faaliyetin sadece Hürjet'le sınırlı kalmayacağını düşünüyorum. İnşallah gelecekte daha birçok platformun burada montajı yapılacak. Umut ediyorum ki bazı platformlar burada uçarak semalarımızda yer alacak.
Kayseri gerçekten sıradan bir şehir değil. Kayseri sanayileşme kültüründe Anadolu'ya öncülük eden bir şehir. Kayseri'nin her elde ettiği başarı, attığı her adım aslında Anadolu'ya örnek ve öncü oluyor. Bu açıdan Kayseri'de son yirmi iki yılda elde ettiğimiz kazanımları çok değerli görüyorum. Organize sanayi bölgelerimizi büyüttük. O S B'lerimizde bugün yüz on binden fazla kardeşimiz istihdam ediliyor. Sadece şu pandemi döneminde bile kırk bin ilave istihdam oluşturduk. Yeni organize sanayi bölgeleri kuracağız, yeni endüstri bölgeleri oluşturacağız. Ve Kayseri'yi inşallah hep birlikte işte Aspilsan'la, işte Tomtaş'la, işte Kim'le, işte Kayseri'de halihazırda faaliyetlerini sürdüren on beş Ar GE merkezimizde, İnşallah yenilerini ekleyeceğimiz Ar GE merkezlerimizde, teknoparklarımızda, teknoparklarımızdaki onlarca Ar GE ve inovasyon odaklı girişimimizle Kayseri'yi Türkiye yüzyılına daha güçlü şekilde inşallah hazırlayacağız. Kayseri kanaatkar insanların şehri. Kayseri inançlı insanların şehri. Çalışkan insanların şehri. İşten de dişten de artırmayı bilen, yatırım yapmayı, değer üretmeyi bilen, tecrübe etmiş insanların şehri. Biz sizin önünüzü açmaya, varsa önünüzdeki engelleri kaldırmaya gayret edeceğiz. En önemli ödevimiz, en önemli görevimiz budur diye düşünüyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde sizlerle birlikte, özel sektörün öncülüğünde, sanayicilerimizin öncülüğünde Kayseri'nin yatırımla, istihdamla, üretimle, icatla ve ihracatla büyümesine katkı sunuyor olacağız. İşte yüz yıllık aradan sonra yeniden TOMTAŞ Kayseri'de vücut buluyor. İşte Türkiye'nin iftihar vesilelerinden Hürjet inşallah bu yıl sonundan itibaren Kayseri'de üretiliyor. İşte Kayserili on sanayici bir araya geliyor, kimi kuruyor ve Kayseri'de yüksek katma değer üretiyor. İşte Aspilsan yeni nesil bataryaların üretim üssü olarak Kayseri'de yatırımlarını sürdürüyor. Yüzlerce binlerce sanayicimiz yeni yatırım yerlerini bizlerden talep ediyor. Kayseri'nin heyecanını, Kayseri'nin coşkusunu, Kayseri'nin inancını inşallah bizler asla yalnız bırakmayacağız. Ama size bir şey daha söyleyeyim. En az sizler kadar heyecanlı, en az sizler kadar coşkulu ve inançlı yepyeni bir nesil sizin peşinizden geliyor. Allah'ın izniyle bu inanç, bu heyecan, bu coşku Türk gençliğinde olduğu müddetçe, Teknofest kuşağında olduğu müddetçe bu milleti hiç kimse tutamaz. Ve inşallah bu milletin, tarihin en şerefli milleti olan Türk milletinin yeryüzünde adaleti ve merhameti hakim kılacağı günler Allah'ın izniyle yakındır.